Selamünaleyküm, ben Zekayi Isin. Bugünkü videomuzun konusu Süleyman Hilmi Tunahan'ı anlatmak. Burada gördüğünüz üzere bu zattan bahsedeceğiz. Bu Süleymancıların lideri 1959 senesinde ölmüş. Bu bir sistem kurmuş. Bugün dahi bu sistem devam ediyor. Şimdi bu Süleyman Efendi için bütün ulemalar, Türkiye'de ne kadar alim, ulema, imam, diyanet imamı, tarikat imamı, ne kadar dinle uğraşan kimseler varsa hepsinden duyduğum Süleymancılar şu anda berbattır. Bilmem CHP'ye şuraya buraya oy verdiler, bilmem paraya pula tapıyorlar ama Süleyman Efendi'ye laf yok derler. Hayır, böyle bir şey yokmuş. Ben kendim 10.000 kilometre yol gittim. Silistre'nin Ferhatlar Köyü'nden, Bulgaristan'ın Silistre'nin Hazaragat'ın Ferhatlar Köyü'ne kadar gittim. İstanbul'da Çatalca'da, Silivri'de, Çatalca'nın Kabakça Köyü'ne gittik. Orada araştırma yaptık. Efendim orada gaz bayiliği yapmış, İngilizlerin bayiliğini almış. Bu Cemal sigarası gibi olan bir şeyi o zaman gaz satıyormuş. Gaz bayiliğini yapmış. Orada kömürcülük yapmış. Çatalca'da ayrıca bakkalcılık yapmış. Bunun üzerine İstanbul'da akrabaları var. Onları bulduk. Silivri'nin Sayalar Köyü'ne gittik. Yine bir akrabasını bulduk. Onlarla görüşme yaptık. Ve ayrıca Süleyman Efendi'nin kendi talebelerinden Erol Akın Hatıratım kitabının 53. sayfasında diyor ki Süleyman Efendi, rabıtasız kimseye ilim talim etmek düşmana silah vermekten daha kötüdür diyor. Şimdi yani bana rabıta yapmayan diyor, yapmayan kişi ben okutmam diyor. Ya okutursam düşmana silah vermiş gibi olurum diyor. Ayrıca Süleyman Efendi'nin 16 Eylül'de 1959'da öldüğü tarih, bunların biliyorsunuz fazilet takvimleri var. Fazilet takvimlerinde bir de fazilet takvimi, bir de sahtekarlığı var. Burada bir fazilet takvimi var. Türkiye'de bastırmışlar. Bu adres yanlış adres. İslam Kültür Merkezi, Merkez Camisi bir adres vermişler. Bu adresi bu caminin kurucularından, bizzat kendim kurucularındanım. Bu binayı ben satın aldım. Bu, tanzim ettik binayı. Bu adreste sahtekarlık, böyle paraya ulaşabilmek için böyle bir adres vermişler. İslam Kültür Merkezi, Merkez Camisi falan öyle adreste böyle bir şey de yok. Ayrıca 16 Eylül'de yetmemiş. Türkçe basmayı bir de Almanca basmışlar. 16 Eylül'de diyor ki Süleyman Efendi'den bahsediyor. Almanca üstelik. İşte 30. halkanın son halkasıydı. Allah Resulü'nün varisiydi. İşte Mehdi'ydi demek istiyor. Burada böyle anlatıyorlar. Kendi kitap, fazilet kitaplarında, işte takvimlerinde. Bunun yanında Süleyman Efendi bütün akrabalarına küs. Cenaze namazı olmuş, ölmüş 1959 16 Eylül'de işte Karacaahmet mezarlığına bilmem binlerce, yüz binlerce akın etmiş ama işlerinde hiçbir akrabası yok. Benim araştırmama göre. Akrabalarına görüştüm, onlar da böyle aynı şey beni tanzik ediyorlar. Yani bir de bu goya profesörmüş.
Hukuk okumuş, hukuk profesörüymüş, dersham olmuş. Onun devrinde işte tekke ve zaviyeler kapatılmış, işsiz kalmış. Sonra Diyanet'ten buna teklif ediyorlar, vaizlik veriyorlar. Vaizlik yaparak da doğru durmamış, politikaya girdiği için vaizi eline almış. Yani devletten maaş almış, yemiş bizzat. Şimdi diyorlar ya, Diyanet'in imamların aldığı maaşla haram diyorlar ya. Süleyman Efendi kendisi bizzat maaş almış, yemiş. Bunu da yetinmemiş. Demişler ki buna gel İmam Hatip'te çocuklara ilmi ders ver, dini ders ver, Kur'an dersi ver diye teklif ediyorlar. Onu da kabul etmiyor. Ancak benim dediğim gibi olur diyor. Bu Kabakça köyündeki Hoca Efendi'nin deyişine göre işte o değirmenlere gittik, ders okuttuğu yerlere. Kabakça köyündeki camiye de gitmemiş bu kişi. Camiye talebeleri götürmüyor. Halen yurtlarda bugün görüyorsunuz. Benim çocuklarım ikisi de İngöşat'ta okudular. Caminin karşısında cami var. Cuma namazına çocukları cuma namazına götürmezler. Kendi yurtlarında kılarlar. Böyle bir sistemleri var. Yani Süleymancıların böyle olmaları, sahtekar olmaları, paraya düşkün olmaları, onu bunu kandırmaları bizzat Süleyman Efendi'nin kendinden geliyor. Böyle bir sistem kurmuş ki bu kişi. O sistem daha halen bugün devam ediyor. O ulemalar, hocalar, hacılar hepsi yanlış biliyorlar. Süleyman Efendi'yi sahtekar demek istemiyorum ama bu böyle bir sistem kurmuş veya kurdurmuşlar bu kişiye. Bugün 350 sayfa bir kitap yazmak kolay bir şey değil. Hep belgelerle beraber anlattım burada. Aynı zamanda bu kitabımı da anlattım. İlk kitabımda anlattım defalarca. Burada da belgeler falan koydum. Süleyman Efendi'yi savunanları için bu özel videoyu çekmiş oldum. Süleyman Efendi'den bu sahtekarlıklar, bu dolandırıcılıklar, bu yalanlar, bu dolaplar, efendime söyleyeyim işte dini kullanmak için paraya ulaşanlar ondan almış oldukları mirası devam ettirmektedirler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.